Belediye tarafından yapılan ve Düzce'nin vizyon projesi olan Melensu Park projesindeki etap yapılan nikah töreniyle Düzcelilere merhaba dedi. Resmi açılışı henüz yapılmayan ancak çalışmaların daha sağlıklı görünebilmesi ve eksiklerin giderilmesi için Düzcelilerin kullanımına açılan Melensu Park projesinin ilk gece açılışına Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Faruk Özlü, Milletvekilleri Fevai Arslan, Ayşe Keşirli, Belediye Başkanı Dursun Ay, AK Parti İl Başkanı Hikmet Keskin, Milletvekili adayları Fahri Çakır ve Numan Çabuk, belediye birim müdürleriyle vatandaşlar ve nikahı kıyılan çiftin yakınları katıldı. Mehter takımının marşları ile coşturduğu törende nikahı kıyılan Songül Ay ve Sinan Gündoğdu çifti on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün birebir minyatürüne çıkarak köprüden geçti. Belediye Başkanı Dursun Ay'ın kıydığı nikaha şahitlik yapan Özlü, her iki aile için hayırlı olmasını diledi. Özlü evlilik cüzdanını Songül Ay Gündoğdu'ya verdi. Bakan Özlü hizmete açılan parkı gezerek incelemelerde bulundu. Parkın içerisinde bulunan Melen Çayı'nın şişirilerek su debisinin yükseltilmesi tamamlanamadığı için resmi açılış Ağustos ayına kaldı. Resmi açılış tarihiyle ilgili bilgiler veren Belediye Başkanı Dursun Ay, gecikmenin nedeni hakkında da açıklamalar yaptı.
E, halkımız burayı kullansın istiyoruz. Onun bir tanıtımı bu. Sizler de bunu halkımıza duyurursanız çok memnun oluruz. Bu bir tanıtım. Açılış Allah nasip ederse otuz Ağustos Zafer Bayramı ile birlikte suyun şişirilmesiyle birlikte yapacağız. Su burada iki buçuk metre şişecek, bir raburdemle şişecek. Şu anda çalışılıyor. O da bittikten sonra burası Düzce'nin vizyon bir projesi olacak. Ben herkese hayırlı olsun diyorum. Ulaşım konusunda arkadaşlar şöyle yapacaklar. Düzce içinden gelen araçlar, biliyorsunuz burada Marmara Köprüsü dediğimiz köprüden geçecekler. E beşe çıkacaklar. E beşten ring yapılacak. Burada ulaşım çok kolay arkadaşlar. Şehir içinden gelen insanlar burada belediye otobüslerimiz sürekli, bilemiyorum yarım saatte mi veya on beş dakikada mı onu organize ediyor arkadaşlar. Sürekli buraya belediye otobüsümüz var. İnsanlar bisikletiyle gelsin, aracıyla gelsin. Belediye otobüslerimiz sürekli var. Burası güvenlikli bir alan. Jandarmamız, polisimiz, e, zabıtamız, ayrıca özellik, özel güvenliklerle de burayı koruyoruz. E, bizim sadece istediğimiz burayı temiz kullansınlar, e, buradaki ürünlere zarar vermesinler. Hatta zarar verene hemen bize bildirsinler. Bizim burada biliyorsunuz atlı zabıtalarımız da dolaşacaklar. Ben herkese hayırlı olsun diyorum. Aynı zamanda e, Ramazan bayramını kutluyorum.